Evet arkadaşlar. Yoğun istek üzerine bir araziye çıktık. Dagger Max'ımızla. Karadeniz bölgesindeki birkaç müşterimizin özel isteği. Parke taşlarının altından 1 TL'yi ne kadar, kaç tane parke taşının altından aldığını sordu bizlere. Ağırlıklı Karadeniz bölgesinde cihazları parke taşlarıyla test ediyorlarmış, kara taş olduğu için. Biz de bu testi arazide sağlayacağız arkadaşlar. 4 adet parke taşımız var. Hemen yanında da şurada 1 TL'miz var. Test yapacağımız yer. Öncelikle ayarları göstereyim ben. Test yapacağımız yer. Herhangi bir ses, tepki yok arkadaşlar. Stabildir cihazımız. Hassasiyet sonlara yakın olmasına rağmen. Parke taşlarımız herhangi bir sesin olmadığını gösteriyoruz. Şu otları bir çekelim. Herhangi bir ses yok. 1 TL'mizi bırakıyoruz. Bir tane parke taşımızı koyuyoruz. Arazide tek olduğum için arkadaşlar biraz zor olacak, kusura bakmayın. İlk parke taşından net bir şekilde alıyor. İkinci parke taşımız. Net bir şekilde aldığını gösterelim tekrar. Evet, üçüncü parke taşımız. Net. Dördüncü parke taşımız. Aşağı yukarı 40 santim civarı şu an. Makine hafiften zorlanmaya başladı. Yani bir taş daha koyduğumuzda almayacaktır yüksek ihtimalle. Net şekilde şöyle yapalım. 1 liramızı çıkardık arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde taşları koyduk. Herhangi bir ses yok. Yani burada 1 TL'ye ses verdiğini göstermiş olduk böylelikle. 4 tane parke taşının altından makinemizi kapatıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.